Beyler en iyi don ananı amı kaçtan dondurma var bu dünyada amına koyayım.
Oha bu ne amına koyayım.
Bismillah dayı, ben ikisini de yemedim ki.
Dondurma.
Sağ.
Ben de yemedim ya.
Ben Minecraft yedim, kötü ya.
Neyse chatimize güveneceğiz.
Bu sağdaki-
Minecraft gurmesi diyor.
Yok bu bunlar yok ya bende.
Sağ ya.
O ne ya? Sağ ne ya?
Ben çoğu dondurma yedim. Kutular dahil.
Adamsın sen.
Eyvallah.
Uf, mini milk çok iyi. Yemin ederim çok iyi. Beyler Cibo izlerken hangi dondurmayı yemek isterdin?
Bunlar-
Pardon. CyberRulz izlerken hangi dondurmayı yalamak isterdin?
Of.
Konumuz bu.
Ben Cyber
Var bir tek
de.
CyberRulz'u yalayabiliyor muyuz?
Cornetto disk.
Hocam CyberRulz'u yalar mıyız?
Sol.
Lan alo.
CyberRulz'u alabilir miyim?
Soldur ya, sol harbi.
Soldur ya, sol çok güzel.
Bütçe dostudur bir de soldaki. Aleykümselam.
Aleykümselam. Sağ.
Sağ.
Ya vegan dondurma mı olur?
Vegan dondurma ne kanka?
Vegan, vegan herhangi bir şey seçmem beyler. Baştan söylüyorum size.
Ne alaka ya?
Vegan, vejeteryan vesaire bir şey ya, bu tür şeylerde yokum.
Tabii.
Abi et yok ki bunda.
Et yerim.
Niye vegan?
Et yerim, hayvan dişlerim.
Süt, süt.
Anlamadım ki ben de Memo. Süt neyle yapıyor?
Abi.
Badem sütüyle yapıyorlardır. İyi.
Twister'ın hepsini ağzına alabilir misin tabi?
Ben dibi, çubuğuna kadar alıyorum bu arada.
Daha çok güzel bir şey.
Sağ güzel.
Soldakini yemedik. Biz talamadık.
Şimdi canım dondurma çekti değil mi?
Ya sağdakini yemiş olma ihtimalim olduğu için sağ diyeceğim. Bilmiyorum yedim mi yemedim.
Key, keyif, kakao, vanilya, cornetto, deli gülü. Deli gülcüyüz.
Ya Deli Gül
Sol.
Deli gül, deli gül.
çok kötüydü ya.
Deli gül.
Deli
Ya vallahi kötüydü ya.
Normal. Kötüydü ama soldakinden iyiydi.
Bence sol ya.
Sol mu?
Soldakinden iyiydi.
Sol klasiktir abi ya.
Kakao- Kla- çok klasik diye dedim ya.
Ben sağdakini yemedim amına.
Ben de bu kötü bence.
Ya sol iyidir. Ramazan'da misafirler gelir, solundakini alır gidersin.
Ya ben şey diye diyorum beyler, soldaki olsa şimdi kaşık alacaksın, şey alacaksın falan, bunu açtın yedin bitti gitti. Ortada ne kutu kaldı ne bir şey kaldı, anladın mı?
Ama Anıl abi.
Ne kadar manasız düşünüyorsun ya.
Soldakini çok yiyorsun. Senin yayınını izliyorsun mesela.
Ama ta, benim en sevdiğim yemek niye lahmacun?
Ya çünkü elleri kokarı yok diye.
Kaşık gerektirmiyor, çatal gerektirmiyor, herhangi bir şey yok.
Tamam da <laughs> Yani kutu kutu niye bu kadar dert amına koyayım?
Evet. Kanka sevmiyorum.
Gidecek.
Bir, bir şey yem bak herhangi bir yemek evli eyleminde ekstra bir şey çıkarmayı sevmiyorum. Mesela şişeyle kola almaya yokum. Kutu kolacıyım. İçeyim atayım. Şişeyi bardağa dolduracağım çünkü.
Şişeyle iç. Ben öyle yapıyorum.
Yo kafaya da dikebilirsin aslında.
İki buçuk litreye dikebilirsin.
İki buçuk litreye oturabilirsin. Bilmem abi.
Ya bir şey kolay yensinciyim ben.
Bunun içinde bir de sarma çıkacak.
Tadından ziyade biraz. İkisini de bilmiyorum.
Bu ne lan? Ben bunları tanımıyorum aynen. Doğruluk cesaret bunlar ne zaman çıktı oğlum?
Çor Cornetto.
Bizim zamanımızda mı çıktı bunlar, yeni mi çıktı?
Bilmiyorum.
Cornetto doğruluk cesaret ne ya?
Kim amına koyayım?
Cornetto. <laughs> Cornetto.
Sen <laughs> Memo sen yıllarca böyle mi söyledin? Cornetto mu senin için?
He? Aa, Cornetto'ymuş. Pardon, gözlerim görmüyor da.
Memo beni koparıyorsun ya.
Pipimi yer misin?
Ya bu ne amına koyayım ya?
Bu, ya bu reklam mı almış bu sağdaki ya?
Sol, sol. Sol.
Habire bir rengini değişiyorlar.
Sikeceğim sonu seçtim, sinir oldum.
Frigola iyidir ha.
Frigola.
Oo, sol abi.
Sol.
İsim söylemeden sol.
Sağdakini kim siker
İsim
Elim ayağım titriyor
abi?
söylemeden sol.
bak, elim ayağım titriyor hiç. Bence
Sağdakini kim siker? Ya bak.
Max ya bu kim kanka?
Ya bir Max Slime'ı da ben bilmiyorum lan.
Bir şey diyeceğim.
Bilmiyorum ama seçtim.
Ben soldakini hiç yemedim.
Ben de hiç yemedim. İlk defa gördüm. Migros çilek diyorum.
Soldur. Ben sol diyorum.
Çok basic çilekli bir dondurma. Çok hoşuma gitti. Şu an olsa da yesem.
Soldaki affedersiniz hani böyle filmlerde erotik sahneler olur ya.
<laughs>
Onun reklamı daha erotikti Memo.
Onun vibe'ını veriyor bana ya.
Memo ne alaka ya?
Çok böyle verdi bana onu ya.
Karttor karamel miskol.
Karamel çok kötü bence.
Soldaki çok güzel.
Sol.
Bence çok kötü soldaki.
Soldaki çok iyi.
Sol. Karamelli herhangi bir dondurmaya okeyim mesela.
Benim hoşuma gitmiyor. O ama bunun karameli normal karamel değil. Farklı bir karamel.
Fark etmiyor.
Bana öyle geliyor.
Karamelse karameldir.
Tabi özeline baksana.
Danone dondur ye. Kanka bak. Karttor kusura bakma. Buzdolabında donmuş bir Danone birçok dondurmadan daha iyi.
Ama bunun böyle bir serisi mi vardı ya? Biz normal Danone'yi yapıyorduk.
Ben de bilmiyordum.
Normal Danone'yi dondurup yiyorduk
Normal Danone olarak seçtim
<laughs>
ya.
ben bunu zaten. Çilekliymiş bir de.
Çilekli Danone.
Aynen bu da çilekliymiş.
Aa.
Frambuaz güzel olur ya. Yemedim ama bu güzel olur. Sağ diyorum ben.
Vanilyalı dondurma orospu çocuğudur.
Sağ He?
Hey!
<laughs>
Sağ.
Baba buraya yanıksı dondurma gelmeyecek ya. O üzüyor beni mesela.
Kartto tiramisu kalem dondurma. Kalem dondurma mı be?
Kalem dondurma çok iyi.
Siz, siz bu, bu, bu abi bu, ondan önce bu kalemcide siz neyciydiniz?
Memo bir anlatsana. Memo bir anlatsana.
Ben turuncucuydum.
Kale. Bence turuncucuydum.
Ben de turuncu harbi.
Turuncu.
Turuncucular bire bassın.
Vallahi bir, vallahi bir.
Dur lan. <laughs>
Lan hayır dur şunu seçeyim tamam dur.
Bunu
<laughs> Kaybettirecektim kalem amına.
Magnum.
Yanlışlıkla.
Oy. Büyük V S.
bozuşurduk Anıl abi seninle öyle bir şey.
Magnum klasik bu arada. <laughs> Sağ sağ.
Burası sağdır ya.
Dur ben bir salatalık alıp geliyorum.
O kırırt diye ısırma sesi. <laughs> Salatalık ısıracaksın değil mi?
Salatalık yiyecek abi.
Ses.
Hayır size yay-, yayına Magnum sesi yapacağım size.
Hayır o Magnum sesi için ta. Golf maçtır bu arada, güzeldi.
İkisini yemedim ben.
Vichy'yi ilk defa duydum.
Ben maçı sevmiyorum. Meyom, meyom.
Red fucking Chester abonelik hediye etmiş. Sağ ol canım. Seçtik. Ben çocukken vardı bu. Hala var mı bilmiyorum.
Sol.
Sol.
Sol mükemmel.
Sol. Sol.
Sol. Sol.
Sol. Sol. Sol. Sol. Sol.
Solun çileklisi, Antep fıstıklısı bende.
Vay chat sağcı. Ben bunu hiç yemedim.
Bu full, full çok yoğun çikolata sağdaki.
Frigola çok iyi. Ne biliyor musun? Aynen yoğun kakao kanka.
Koyun bunu.
Aynen.
Bitter değil ama.
Cornetto Antep fıstık Twister mor.
Sol.
Twister mor.
Twister.
Ben sol, solcuyum burada.
Twister mor. Gömerim şu an. Buz gibi böyle.
Tabii bunun hepsini ağzına alabilir misin?
Alıyorum.
Nasıl oğlum, o nasıl soru, o nasıl soru? Abin lan o senin. Drop oluyor bende.
Dondurmayı abi.
Resul çözünürlüğü değiştirdi dostum.
Kirves Forester ya bu. Ama bunun mavisi güzeldi.
Sağ. Sağdaki var ya mükemmel bir dondurma.
Yürü be.
Sol. Yok lan bu şey değil. Kahveli bu galiba. Şey beyler karamel değil bu.
Kahveli.
Karamel değil olsa ben de bunu seçerdim.
Ha.
Sol.
İsmini okuyun ismini.
Kahveli. Kahveli dondurma mı olur ya?
Evet ya sol kahveli dondurma mı olur ya?
Soldaki ya.
Magnum hiç yemedim o yüzden iki. Allah! Bazi bravo Nati.
Kirves sen kimsin ben yedireyim sana.
Aa Buzi.
Bravo diyeceğim ya.
Bu.
Ben buzi diyorum ya.
Buzi çok kötüydü. <laughs> Çok kötüydü ya.
Ben seviyordum.
Harbi çok kötüydü bu arada.
Ben seviyordum.
<laughs> Oha chat Buzi diyor.
Ben seviyordum.
Ben ikisini de yemedim.
Ucuz dondurma yerim.
<laughs> Cornetto aşk yıldızı mı? Frutti Quark'lı mı?
Karnet ne yapmaya çalışıyor acaba?
Aşk yıldızı ya.
Frutti Quark'lı kim amına koyayım ya, ben tanımıyorum onu.
Hiçbir fikrim yok kanka. Cornet Cornetto ise Cornetto.
Aşk yıldızına daha çok.
Ne tuhaf dondurmalar çıkmış lan. Biz eskiden giderdik, dondurma dolabı vardı chat.
Biz bilmiyoruz bunları.
Açardın kapağını.
Ha.
Böyle on on beş çeşit vardı ya da resim vardı. O resimden de bakardın.
Evet, resimden bakılırdı.
Anladın mı? Bir tarafında böyle külah işte şey dondurmalar elde tutacağın, diğer tarafında kutu dondurmalar olurdu.
Evet.
Ondan bakardın, seçip alırdın. Bu ne amına koyayım mesela?
Onları ben diziyordum.
Frigala karamel.
Sağdaki
Bu sağdaki çikolata değil mi kanka?
çikolata don, yani soğuk çikolata.
Kanka çikolata değil mi harbi lan? Bu nasıl dondurma amına?
Sağdakinin reklamını hatırlıyorum.
Dondurma sayılıyor ya buzlu olduğu için.
Dondurma mı sağdaki?
Evet, dondurma sayılıyor.
Yok be, değildir ya.
Çikolata da dondurma sayılıyor kanka. Şey ama sol diyeceğim. Soldaki karamelliydi değil mi?
Ben Magnum Gold'u tanımıyorum bu arada.
Ben karamelli diye hatırlıyorum solu.
Chat bunu dedi. Chat ben kiliseye gidiyorum, Allah'a emanet olun, öptüm.
Anıl abi.
Oğlum
Double karamel.
Double karamel.
kiliseye giderken al.
Şimdi
Memo bir dakika bir yap bakayım Magnum sesi.
Şimdi Magnum geldiyse bana biraz izin verin arkadaşlar.
Tamam.
Sesimi boostlayacağım.
Hashtag işbirliği falan değildir.
Ses sekmesin, konuşmayın.
Buyur, buyur Memo.
Magnum'u aldın.
Hı.
Açtın kapağını. Şöyle bakıyorsun.
<laughs> Salatalık.
Sulu Magnum mu lan o Memo?
Salatalık geldi.
Magnum. Buraya klip alsanıza chat, Magnum atacağım da.
<laughs> Magnum. <laughs>
Hafif şiveli söyledin Kirvem orayı.
<laughs> Magnum. Chat solu seçti.
Magnum.
Magnum Ruby çok iyi. Bak çok iyi.
Ben soldakini içemedim.
Ruby çikolatasına bayılıyorum.
Sağdakini de
<laughs> Memo hiç Magnum yedin mi?
<laughs> Bir kere yemiştim. <laughs> Bir kere bir ısırık aldım.
<laughs> Tamam.
Abim almıştı beyazından, bir kere ısırık aldım Allah'a şükür.
<laughs> Sağ ol diyorum. Magnum Chill. Magnum
Sağ
Sağdaki çok güzeldi.
Sağ çok güzel bir şey. Bunun üstünde de şöyle çikolata var değil mi? Böyle kalın bir.
Evet.
En üst tarafında işte ona bayılıyorum ya.
Ben onu kaşıkla kırıp öyle yiyordum.
Onu bayılıyorum ya.
Sizi kıskanıyorum.
<laughs> Magnum Sunflower. Oğlum neler çıkmış? Golf, Lungo, Bungong ne amına koyayım ya kanka.
İkisini de yemedim de sağdaki çok güzel duruyor ya.
İkisini de yemedim ben de.
Sunflower.
Sağdakinin fotoğrafı çok güzel. Sağa seçiyorum. <laughs> Magnum Extra hıyarlı.
<laughs> Yalnız hıyar da güzelmiş ha.
Bir bayağı iyi. Tamam zaten chatimiz bir dedi. Güzel gözüküyormuş. Keyif Cornet Frotti. Ya hadi ya dayı. Frotti Mrotti yokuz bu isimlerde. Cornetto Klasik Magnum Beyaz Badem beyler. Beyler feci bir şey.
Ben klasikçiyim burada biliyor musun?
Baksana Photoshop'u iğrenç yapmamışlar mı Ahmet? Şu poş şeye bak kutusuna.
Evet. Ama yırtmışlar orayı.
İşte Photoshop'la ama bak kenarlarına. Sağcıyız.
Aa, keşke Koyzap yapsaydı amına koyayım. Daha iyi yapardı.
Ay yapardı.
Yahu bu bitmedi mi? Bunların hepsini eledik biz <laughs> amına koyayım ya.
Cornetto aşk serisi yapmış.
Yeşil limon.
Her yazda bir aşk şeyi çıkarıyorlar.
Burger King Sandy Kanka.
Aa, sağ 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 sağ.
Sağ.
Sağdaki bayağı iyi.
Sağ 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 sağ.
Burger
Sağdakini hiç yemedim.
Ama ben onun
King dondurma. Ya bunun M C Donald hali daha iyi de. Neyse Burger King seçelim.
Ben McDonald's.
Sırf bunu yemek için burger'a gidiyordum ya.
ben onun sadesini yiyorum. Üstüne bir şey döktürmüyorum kakao makao.
Twister Forest klasik Antep fıstığı.
Onunu satayım sağdaki.
Sağ.
Sağ sağ sağ.
Sağ. Sağ.
Of eski ulan eskiden tadı çok güzeldi bunun da.
Sağ net sağ.
Sağdaki ortalama bütçe adamıdır abi. Sağdaki iyidir, severiz.
Almama ihtimali yok.
Büyüyünce yemedim. Büyüyünce götüm kalktı galiba.
Kıtır kıtır yemeli on numara.
Magnum falan yiyordum.
<laughs> Magnum White Bonbon.
Sağ.
Beyaz
Ben
Sağ sağ sağ.
abi.
sağcıyım. Ben sağcıyım.
Abi abi delirmeyin, delirmeyin.
Sağdaki mükemmel.
Lan
Deliririm.
Delirmeyin.
bombam amına koyayım ya.
Ben bombomu seviyorum.
Abi bum bum güzel tamam da beyaz Magnum'u da yenemez yani.
Sağ.
Beyler bir daha düşünün.
Düş. Düşünmüyorum.
<laughs>
Memo sağdakinde de aynı kıtırtı var ortasında.
Biliyorum, o yüzden dedim.
Ba babası
Hayır, hayır,
Ben sol diyorum.
geldi beyler.
Sol diyorum ben.
sol, sol. Bak Anıl abi, vallahi bozuşuruz.
Beyler.
Bak yemin ederim bozuşuruz.
Memo, Memo Magnum'un babası geldi sağ amına koyayım.
<laughs> Bilmiyoruz ki soldaki abi.
Ya abi sol.
<laughs> Soldakinden Anıl abi
<chuckles> Tadı nasıl bilmiyor ki adam.
Beyler sağdaki en iyi Magnum falan olabilir.
bak sana.
Ya abi soldakinden bedava çıkıyordu ya.
Yapma kurban olam ya. Anıl abi sana soldakinin olayını anlatayım.
Heh.
Soldakinin yok lan o aslan başka mıydı ya? Abi üç tane harf yapıyorsun.
Bu bu.
üç tane harf yaptığın vakit mesela D O yazıyor. D U O'yu buluyorsun, götürüyorsun, üç çubuğu veriyorsun, sana bedava dondurma veriyor.
Hadi.
Sağdaki de sözde şey veriyor, Porsche veriyor ha.
Oğlum soldaki sana bedava dondurma veriyor. Sağdaki Porsche falan veriyor. Sen bunu daha çok tercih ediyorsun amına koyayım.
He.
Ya ya.
Ya ben şimdi Çetin abiye sağdakini götürsem bana Porsche vermez ki.
<laughs> Oğlum onu zaten Çetin abinden almayacaksın ki. Gürkan senin sesin yine kısıldı.
Sesin çıksın aslanım, öyle içinden konuşma. <laughs> Lan Mehmet.
Ya Memo. Sen nasıl bir adamsın ya?
O aynı. İşte bu soldaki seçildi.
Yok kısık geliyordu.
Sol.
Oğlum Pisagor kim ama?
Ben solcuyum.
Sağ.
Yok ya, soldaki güzel de çok pahalı. O var ya eskiden bile yüz liraydı o soldaki.
Kanka sol ama ya.
Sağ.
Ya sade dondurma yenmez.
Bence fıstıklı güzeldir ya. Sağdaki iyidir yani.
Oğlum Maraş o. Maraş üstüne Antep fıstığı var ama sağ...
Dövme dondurma oğlum.
Lan nasıl sol çıktı ya?
Bilmiyorum. Beyler sağ. Bak ya amına koyayım şunu var ya en az bir yarı finale götürmezsek büyük kavgalıyım sizle.
Sol. Sol sol.
Kanka onu galiba yarı finale götüremeyeceğiz
Allah çarpsın bunu
Abi sol sol.
çünkü.
ya beyler hala!
O siker.
Sağ amına koyayım ya. Oğlum sağdaki dünyanın en iyi dondurması.
Abi
Abi
bir şey
Yok değil.
soldakini yedin mi?
söyleyeceğim. Sağ burası hacı.
Ya ben Anıl abi
Kanka.
Oğlum Cornet'te karamel var sağda, siz manyak mısınız lan?
kontenjanından sağ demek istiyordum.
Ya
Abi
Kanka sana şöyle söyleyeyim.
kafayı yiyeceğim şimdi ya.
diğeri de Oreo Oreo.
Normalde yüz otuz tane oy gelmiyordu amına koyayım. Oraya sadece kendi yüz kırk tane oy aldı.
Ya kanka ya.
Soldaki Cornetto'nun en iyi dondurması.
Abi soldur soldur, delirmeyin delirmeyin.
Anıl abi sana güvendim, sağ diyorum. İkisini de yemedim.
Ya
Soldakinin içinde böyle dondurmasının içinde de Oreo parçacıkları var. Of çok güzel.
oğlum sağdakinde de, sağdakinin içinde de karamel var ve akışkan.
Sağ anlatır mısın bize Anıl abi?
Yok kanka hiç bir şey yapma ya, çekmedi. Ben sola basayım.
Yo akışkan güzel olmaz ya.
Hiç ilgimi çekmedi.
Felfeci.
İstiyorsan şey kullan. Yayıncı pes kullan ama.
Beyler bir şey söyleyeceğim ama kornetin en altındaki o kısımda da bir çikolata ve bir kıtır kıtır oluyor sağdaki.
Aa.
Bak.
Abi ikisi de aynı.
Bak görüyorsun şurayı. Hayır şunu.
Soldaki daha iyi.
Feci bu.
Soldaki fena.
Sol.
Bu feci.
Taha abi bana beş yüz T L atar mısın?
Ha. Memo atayım sana beş yüz T L.
Ya atma ya, atayım deme ya.
Dur bekle, Medusa'yı getirip mouse'un üstüne koyacağım. Belki yanlışlıkla basar falan da sağ
<laughs> Abi, abi sen bas, ben kedi taklidi yaparım.
<laughs> Heh.
Medusa yaptı.
Miyavla bakayım. Yok almadım ama sol. Yakalandık.
Yapma ya.
Ya sağdaki nasıl eli?
E sen miyavla dediğin için.
Ben bundan sonra gökkuşağı.
Aa, soldakini nereye kadar alabiliyordun sanırsınız ha?
Şimdi abi
Sağ, sağ, sağ. Lan sağ çok güzel. Lütfen sağ seçelim.
sağdakine bakmadan soldakini yorumlamamak gerek.
Ben bayılıyorum.
Sağdakini her yerde bulamazsın. Soldakini her yerde bulursun.
Tamam işte ya sağ çok güzel bir şey oğlum.
Abi sol ya.
Ama sağdaki de aşırı güzel.
Kanka ama gökkuşağıdır ya.
Ya evet bak çok
Ya mesela
Abi soldakini hangi renge kadar alıyorsun?
ikonik. Çok ikonik.
gökkuşağıyla buz parmak çok ikoniktir kanka.
Ha, ta sen bunu sen bunu hangi renge kadar alabiliyorsun ağzına?
Hepsini alırım.
Ben sarıya kadar alıyorum. <laughs>
<laughs> Oğlum o bir şey mi? Teddy kilo kadar, şeye kadar alıyor, çubuğa kadar. Manyak.
Ben çubuğa gelemiyorum da.
<laughs> Zenci yirmi bir altı kişi abonelik hediye etmiş.
Bir şey söyleyeceğim, gülüyorsunuz ama ben de çubuğa kadar alıyorum.
Çok teşekkür ederim canım benim.
Dudağım çubuğa değiyor olur mu?
Kesene bereket.
Twist'in dondurması ve çubuk damağıma değiyor, öyle söyleyeyim size.
Ah be.
Buna üzülmem ya sağ seçilse. He, yok ya.
İkisini de bilmiyorum.
Marshmallow diyor, güzel değildir. Bence marshmallow'lu bir şey güzel değildir.
Bence de marshmallow kötüdür la, soldur.
Soldaki mükemmel. Soldakinde bir çikolata var.
Soldur sol burası.
Üf.
Roko, aa Roko!
Şimdi burada
Oğlum Aslan Max'a ne olmuş? Max'ın çocuğu falan mı bu amına koyayım?
Zibidi olmuşlar be.
Yaşlandı abi artık yani.
Sülli sülli yazıyor lan.
Sülü sülü.
<laughs> Sütlü yazıyor da.
Sütlü yazıyor oğlum.
La Aslan Max'a ne olmuş? Böyle değildi bu çocukken. Jumbo Kakaolu. Keyif Festival karamel.
Jumbo çok güzeldir.
Karamelse karamele basarım sağ.
Karamel var diye sadece.
Bu soldaki biraz daha yeni. Ee, soldaki bir de biraz bütçe dostu. Fiyatları çok düşük. on beş lira falan olması lazım. Bunun çileklisi güzel. Çikolatalısı güzel değil.
Ya beyler siz neden her zaman ben, ben dondurma yemeyeyim diye mi uğraşıyorsunuz? Benim yiyebileceğim hiçbir şey kalmadı ki kanka.
İkiydi ya bence orası.
Seçmiyorum hiçbirini. Sol. Bunu gömeriz.
Abi bu soldaki niye erotik filmlerdeki şeyler gibi geliyor ya?
Gömeriz bunu, gömeriz.
İyi ama iyidir.
İyi gözüküyor.
Hacı ben şunu anladım. Ben bu dünyada yaşamıyormuşum ya. Bunların tadına bakmak lazım.
Annem soldakini yemek için özel kase aldı.
<laughs> Hmm.
Sol.
Ya sağ. Ben Maraş dondurması sevmiyorum.
Ben sağdakini hiç yememiş olabilirim.
Ama şöyle hazırlarını sevmiyorum. Gidip böyle hani te- şeyden alıyorsun ya, sana şaka mı şeker mi yapıyor böyle. Onlarda aldığımı severim de böyle hazırları sevmiyorum. Sağ o yüzden. Tamam, herkes sol seçmiş.
Bu soldakinin hazırı güzel ama abi ya.
Bu sağ.
Sağ galiba.
Eh, e, e, buna, buna sol diyen varsa benimle muhabbeti kessin hacı.
Sağ.
Sol.
Solu
Sol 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 sol.
<laughs> Sağ ol Memo.
yemedim bilmiyorum.
<laughs> Sağ sağ.
Allah sen sanki benimle muhabbeti kesmek istiyorsun.
<laughs> Sağ. Sağ seçiyorum.
Abi burası sağdır, gözünüzü seveyim chat ya. Budur bir de olayı mavilidir ya. Yapmayın kurbanınızın olayım.
Sol.
Sol.
Sağ.
Bu sağdaki çok daşşaklı duruyor ya affedersin.
Ama bir şey diyeceğim. Cibo yayını izlerken diyoruz bu.
Ya nostalji yapmaya gerek yok. Sağ ya.
Bundan ya bu çok büyük ya bu. Bayağı bütün yayın yersin.
Hı.
Ya keşke erimeyen dondurma yapsanız. Bilim adamları ne yapıyorsunuz amına koyayım ya?
Var.
Abi onu nasıl başaracaklar ya?
Yahu ben mi düşüneceğim onu?
Ben Rafadan Tayfa'da izlemiştim.
Var.
Varmış abi.
Maraş'ta asıyorlardı.
Kahramanmaraş'ta var. Rafadan Tayfa'da görmüştüm.
Rafa ne alaka ya gene?
Rafa Silva.
Dante.
Sol.
Sol.
Bu güzel ya, bunu seçtim. Kartdor patiseri. Naneli dondurma.
Ben na ben na
Iy amına koyayım ya. Naneli dondurma ne kanka?
ben seviyorum.
Cornetto Milka Kartdor çikolata.
Sol.
Ya sağdır ya, ben basit adamım, sağa seçerim.
Ben sağ seçiyorum, basit adam. Abdül basit adam.
Ya ben de iki yazayım bari çete. Bir oy bir oydur.
<laughs> Bir ay bir aydır. Kartdor Milka seçildi. Beyler Magnum'dur yani bu.
Sağdaki çakma Magnum. Ya Bim'in ya da A yüz birin
Evet.
Bunlar sürekli bunlar sürekli yarışıyordu lan.
olması lazım. Güzel değil sağdaki.
Bu ikisini yesen zengindin.
Yok oğlum, sağdakini yiyorsan zengin değilsin.
Memo sağdakini yedin mi hiç?
Yedim. <laughs>
<laughs> Cheesecake ne kanka?
Cornet. Güzel olabilir lan, sağ seçiyorum.
Brownie vişne. Oğlum soldaki de çok garipmiş lan.
Evet, brownie vişne cheesecake. <laughs> Bu da güzel olur lan bu arada.
Brownie Vişne'yi çok seviyorum da dondurması nasıl olur acaba?
Kekli güzel olabilir ama soldaki.
Oğlum harbi bu da çok güzel olabilir ya. Bu da çok güzel olur ama.
Kekli ise çok iyi olabilir.
Ben solu seçiyorum ya. Çok merak ettim.
Neyse buna verelim. Snickers açlığını yok et.
Snickers'ın dondurması mı var acaba?
Sağ ya.
Seçtik sağ. Jumbo.
Aha sol sol.
Sağ.
Abi bu benim dediğim var ya. Abi harika bir şey ya. Bunun çikolatası da çok güzel. Bütçe dostudur ya soldaki.
Tamam bir anlat soldakini bize.
Abi bu bütçe dostudur. Bu on beş lira olması lazım şu anki fiyatı.
Hı hı.
Daha geçen gün yedim.
Hı hı.
Bunun çikolatası da güzeldir abi. Magnum'dan çıkan ses var ya. Onun dört beş tık altını düşün.
Hı hı.
Öyle bir ses çıkar.
Hı hı.
Çikolatası da gerçekten güzeldir.
Tam fakir dostu yani.
Bunu böyle emerek yersin soldakini.
Ama chatimiz bunu seçtim ama.
Yapacak bir şey yok ya.
Sağ. Çilekli dondurma yeriz yani, gömeriz.
Soldaki de çilekli. <chuckles> Ama
Ama in inekli ama. <laughs> İnek çileği o. <laughs> Neyse chat sol seçti. Bu da çilekli yenir, gömülür. Bonbon Gold. Cornetto Karadut.
kokusu ne lan?
Oğlum Karadut çok güzel bir şey ya. Kesin sağdaki de çok güzeldir.
Ben sol diyorum.
Soldaki de güzel lan.
Soldakini ben hiç yemedim ya sanırım.
Soldaki karamelli değil mi ya? Soldaki karamelli.
Ben de. Farkı ne ki normal bum bumdan?
Karamelli.
Hmm.
Sol da olmasın.
Ya sağdaki çok karışık ya. Beni çekmedi ya.
Yok kız değil mi Memo böyle şeylerde ya?
Vallahi yok. Çok bir çekmedi beni ya.
Abdül basit adam ya bizim olay.
Mozaik. Aynısı işte. Mozaiği seçelim. Ben mozaik pasta çok seviyorum.
Yani.
Beyler sizle benim dondurma zevkimiz hiç uyuşmuyor galiba chat.
Tadı nasıl?
Afiyet olsun.
Tamam memçük.
O ne ya? Oğlum hiçbirini bilmiyorum ben bunların amına.
Yokum. İkisinde de yokum da şekli çok güzelmiş. Gelin bunu seçelim. <laughs>
Evet, soldaki diğerlerine
Ben sağdaki gözüme güzel geldi ya.
Sağ.
Brownie.
Brownie ile güzeldir harbi. Ma kim kanka? Cave Twister Frozen. Beyler biraz ben kendim ilerleyeceğim. Twister seçilir. Keyif gömülür. Twister Hypnotix buz parmak.
Buz parmak.
Buz parmak.
Tek atar, tek geçer.
Şampiyon belli.
Karadut Magnum Double Coconut. Karadut'tur.
Karadut.
Bu şeylisi geldi mi?
E, şey. Tamam.
Magnum'un beyazı.
Geldi de eledik galiba.
Abo.
Ne ya öyle?
Mö <laughs> seçtim mö. İsmi çok güzelmiş, hoşuma gitti. Magnum Cookie, Frigo, Frigo Bitter.
White.
Cookie.
White.
Frigo'dur ya.
Frigo mu?
Soldur ya bura.
Chat'e bırakayım hadi.
Ben frigo yedim. Frigo güzel. Bir de bitteri çok severim ben.
Ya çikolata oğlum.
O chat bir dedi ya hep herkes. Oha.
Bence de. Magnum. Ekvador çikolatalı. Keyif, çilek, kakao, vanilya.
Oy.
Ananı sikeyim işte bu. Bu.
Of,
<laughs>
Basit ya, on numara.
mükemmel combo.
Oh, sol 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 sol.
Sol ya.
Nasıl sol ya?
Memo bize anlat çabuk.
Abi bu bu ısırılmaz.
Ya sol ya.
Isırsan da hepsini yemeyeceksin. Sadece ısıracaksın böyle. Köpek dişleri mi oluyor? Sağ üst ve sağ alttaki yemek dişleri. Öyle ısıracaksın bunu. Sonra bunu böyle ağzına alacaksın, emeceksin. Böyle of. Acaba bunlar hala satılıyor mu ya?
<laughs> Bir şeyde şey yazdı. Bunu lök lök yapacaksın. <laughs>
Lo.
Kral Şakir, Migros Kakao. Düz.
Satılıyor. Ben bir bakayım ya ya.
Calippo beyler fecidir zaten tahinli dondurma ne? Calippo çok iyi.
Soldaki güzel de.
Çok iyi. Bunun en sonunda suyu kalırdı dipte, içerdin onu. Toblerone'u seçelim. Bilmiyorum ama kötü olma ihtimali yok yani.
Bu çok pahalı herhalde.
Toblerone sonuçta.
Sol.
Ben sevmiyorum Toblerone.
Ne diyorsunuz
Ben de
Bence bayağı
buraya?
Milka.
kötü.
sol diyorum ya.
Ben Milka diyorum.
Ben Cornetto derim.
Ben yemedim. Oğlum ben gideyim de bir ara... Memo senle bir ara gidelim de dondurma yakala be.
Yarın yiyelim.
Yarın olmaz.
Amcık.
Yarın lahmacun ısmarlayacağım sana.
Vallahi mi lan? Yemin et.
Beyler, bu arada Teddy'den aldığım bir bilgiye göre bek- bekleyin bir daha bir check edeyim.
Yemin etmedim, fark ettin mi Memo?
Yarın
Çek et bakalım.
on üçü, on dördü, on beşi ve on altısı yayındayım. P U B G oynayacağız. Bir turnuvaya katıldık. Ekip Peniak, ben, Teddy, Gogo.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Anıl abi <chuckles> patlat.
Turn... Heh. <laughs> Yok lan, blok geldi.
Patlat da hayırlı olsun.
Turnuvaya katıldık.
Yarın mıymış lan turnuva?
Aha. Teddy yazdı bana. dört gün boyunca üst üste P U B G turnuvasındayız.
Üst üste de olmayabilir ya.
Abi ne için yapıldığını da söyle istiyorsan.
Söyleyeceğim. Jirox'un anısına düzenlenen bir turnuva. Biz de katıldık.
Üst üste değildir o acaba büyük ihtimal.
Üst üste kanka.
Tek gündür.
Hayır.
Üst üste mi?
Üst üste. Yani bilmiyorum. Bak açık elemeler gün bir, gün iki, gün üç, gün dört diyor.
O şey farklı gruplar için olabilir o. iki yüz elli altı tane mi ne oyuncu olacak mı sanırım ya da grup. Bilmiyorum.
He, o zaman bizimki yarın, tamam.
Aynen büyük ihtimal.
Bizimki sadece yarın, tamam. Ananı sikeyim, yanlışlıkla tıkladım. He, doğruya tıklamışım. Video sandım, sol klik bastım devam ettireyim diye. Sıkıldım yeter, en iyi dondurma.